Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ıma hamdolsun, ben çok çok iyiyim arkadaşlar. Güne bismillah dedik, başladık arkadaşlar. Ağır ağır evimi temizledim, artık bitti. Son temizliğimi de yaptım. Sizlere çekmek istemedim arkadaşlar. Yani sizleri sıkmak istemedim. Ama sizlere yarın veya yarından sonra yani bir ev vlogu gelecek yani inşallah artık gelsin diyorum ben de. Artık sizlerle beraber yaşamış olduğum evimi göstermek istiyorum sizlere. Her zaman her zaman söylüyorum ama her zaman bir şey mani oluyor, olmuyor. Ama inşallah bundan sonraki bir vlogda inşallah ev turumda gelecek arkadaşlar. Yazlık temizliğimi yaptım. Allah'ın izniyle bitirdim arkadaşlar. Ama ben de bittim. Çok yoruldum ve çok yorgunum. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor günleriniz? Nasıl geçiyor arkadaşlar? Burada müthiş bir sıcak var. Acayip şekilde 3 gündür acayip şekilde bir sıcak var. Nişanımı bitirdim. Ondan sonra bir sıcak geldi arkadaşlar. Yani anlatılacak gibi değil. Hem nem hem sıcak. Buranın zaten yani Antalya'da yaşayanlar veyahut da Antalya'ya gelenler, Alanya'ya gelenler bilir arkadaşlar. Nem çok. Benim evim arkadaşlar çok serin, çok güzel ama birazcık ev işi veyahut da birazcık çaba yaptığın zaman, yani hareket ettiğin zaman acayip şekilde ter oluyor. Ondan hariç arkadaşlar evim çok serin. Yani aşağılara bakacağım. Ben birazcık denizden yukarıdayım. O yüzden evim müthiş serin. Ama tabii haliyle sıcaklık oluyor. Yani hareket edince terleme şey yapma oluyor. Şimdi bugün ne yapacağım yemek olarak? Bugün biberim vardı arkadaşlar. Biber dolması yapacağım. Şöyle bir yaz yemeği olsun istiyorum. Bir de cacık yapacağız. Dünden arkadaşlar azıcık da kıyma kavurmuştum. Yani kıymalı melemenim var. Bir de ya biber dolması yapacağım sizlere. Tabi burada arkadaşlar şimdi tepsiye baktım. Şimdi buraya hazırladım içini. Yani sizlere onu da paylaşmak istiyorum. Daha önceki vloglarımda gösterdim ama şöyle ufacık bir göstermek istiyorum. Bugün birazcık melemenim var. İşte kıymalı melemenim var. Bir de biber dolduracağım. Tabi onları da sizlere göstereceğim. Şimdi hazırladım burada yanımda. Arkadaşlar bu arada Ağustos böcekleri de çıktı. Müthiş ses yapıyorlar. Hadi buyurun bakalım beraberce dolmamızı yapalım. Dolmanın içine ne koymuşum, ne yapmışım onları göstereyim arkadaşlar. Sizlerle beraber şöyle güzel bir dolma yapalım istedim. Yani tarifini yani neler koyduğumu göstereyim sizlere de. Burayı yanıma aldım arkadaşlar. Şöyle çay şey çıkarttım tencerem arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere onu da.
Yapayım. Son halini de, son pişmiş halini de inşallah gösteririm arkadaşlar. Unutmazsam eğer, Allah'tan mani gelmezse son halinde göstermeye çalışacağım. Hadi bakalım nasıl içini nasıl hazırlamışım bakalım. Arkadaşlar şöyle içini hazırladım. Nişanda arkadaşlar birazcık fazla almışım pirinci. Pirincim değerlensin istedim. Çok azıcık da bulgur koydum. Bu sefer hem pirinç hem bulgurlu yapacağım arkadaşlar. Daha önceki vloglarımda söylemiştim. Ben zepse dolmalarına genellikle bulgur koyarım. Ama pirincim telef olmasın, israf olmasın diye bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Şöyle şurada işte arkadaşlar soğan var, sarımsak var, nane var, maydanoz var. Taze nane, taze soğan var. Ondan sonra salça var. Domates rendeledim arkadaşlar. Baharat olarak karabiber, pul biber, kimyon koydum. Çok az da kimyon koydum. Kimyonu pek sevmiyorum ben. Yani çok az koydum kimyonu. Tuz koydum. Bol zeytinyağı döktüm. Şimdi bunları harmanlayacağım. İyice karıştıracağım. Şurada da arkadaşlar biberlerim burada, daha temizlemedim. Sadece sirkeli suyla beklettim. Yıkadım, sirkeli suyla bekledi arkadaşlar. Şimdi temizleyeceğim içini. Temizleyip bu karışımı da karıştırıp bu tencereme de dolduracağım arkadaşlar. Üzerine de ben domates yapıyorum arkadaşlar. Kapak olarak domates yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah unutmazsam son halde sizlere gösteririm. Yapacak olanların ellerine sağlık, bizlere de afiyet olsun. Allah'ım herkese versin inşallah. Allah herkesin evini Halil İbrahim bereketli versin arkadaşlar. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar dolmam şu şekilde oldu. Sizlere tencerede de göstermek isterdim ama tencereyi birazcık yedik arkadaşlar. O yüzden artık gibi olmasın diye tabağa koydum da gösteriyorum. Bu şekilde oldu arkadaşlar dolma. Yapacak olanların ellerine sağlık, bizlere de afiyet olsun. Şimdilik hoşça kalın, görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, ikinci günden merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Dün arkadaşlar pek çekecek bir şey bulamadım. Yapamadım yani, yapmadım. Sadece dolma yaptım. Dün zaten sizlerle beraber yaptık. Bugün de arkadaşlar yemeklerim var. Bir de zepse çorbası yapacağım. Onu da çekerim inşallah sizlere. Yani sizlerle beraber yapacağız onu da. Şuraya arkadaşlar sütlaç yapayım dedim. Dün eşim süt almış gelmişti. Onun birazcını yoğurt yaptım. Biraz da sütlaç yapayım diye süt ayırmıştım. Buraya arkadaşlar tenceremin içerisine bir su bardağı pirinci yıkadım. İyice yıkadıktan sonra arkadaşlar suyla pişiriyorum. Ben arkadaşlar fırınlamıyorum. Eşim ve çocuklarım pek fırındakini yemiyorlar. Ben çok seviyorum ama eşim ve çocuklarım pek sevmiyorlar fırındaki sütlaçı. Yani normal bir şekilde yapıyorum. Ondan sonra dolaba koyup soğuduktan sonra yiyoruz. Tabii yapılışını sizlere tarif edeyim. Pirincimi yıkadım.
İyice yıkadıktan sonra tencerenin içerisine aldım arkadaşlar. Bir su bardağı pirince, 2 su bardağından yakın işte su koydum. Haşlanacak arkadaşlar. Onlar haşlandıktan sonra iyice pişecekler. Eridikten sonra erimeye yakın. Şöyle şu şekilde benim bu bardağım arkadaşlar 2 su bardağı alıyor. Bu ölçü bardağım. 2 su bardağı şeker koyacağım. Ve şurada da sütüm var. Dünden işte söylemiştim, eşim süt getirmişti. Onun birazcını yoğurt yaptım. Birazcını da sütü ayırdım. Birazcık da süt var. Yani 3 su bardağı kadar da süt var. Biz sulu seviyoruz arkadaşlar. Birazcık sulu olduğu zaman daha güzel oluyor. Lapa gibi olmayacak yani. Sütlü seviyoruz. Yani koyulu pek şey olmasın. Yani cıvık bir şekilde seviyoruz. Yani çok çok koyu sevmiyoruz. Ben de o yüzden birazcık sütü birazcık yoğun koyacağım. Tabii sizleri bittikten sonra son halinde mutlaka gösteririm. Şimdi bir de zepse çorbası yapacağım arkadaşlar. Dünden dolmam da var. Yani bir de zepse çorbası yapayım dedim. Daha ne olsun. Allah bereket versin. Allah herkesin evine ve sofrasını Halil İbrahim bereketi versin arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. İlerleyen dakikalarda inşallah görüşürüz. Arkadaşlar sütlaçıma devam ediyorum. Pirincim pişti arkadaşlar. Baktım tencerem küçük oldu. Bu tencereme ilave ettim arkadaşlar. Bu tencereme, geniş tencereme döktüm. Şu şekilde sütünü koydum. Pirinç pişti. Pirinç piştikten sonra sütünü de koydum. Şu şekilde yapıyorum. Bu anne sütlaç arkadaşlar. Yani şöyle şekerini de ilave ediyorum. Şöyle şu şekilde şekerle sütüyle iyice iyice kaynadıktan sonra, kıvamını aldıktan sonra arkadaşlar altını kapatacağım. Bu şekilde yapıyorum ben. Yani sizler nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama ben bu şekilde yapıyorum. Ama fırında daha güzel oluyor. Ama söylemiştim biraz önce de, eşim ve çocuklarım pek fırında sevmiyorlar. Ben çok seviyorum ama eşim ve çocuklarım bu şekilde anne sütlaçı diyoruz arkadaşlar biz buna. Bu şekilde iyice kıvamını aldıktan sonra sizlere kaselere koyduktan sonra son halinde mutlaka göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar sütlaçlarım şu şekilde oldu. Yapacak olanların ellerine sağlık, bizlere de afiyet olsun. Arkadaşlar ben kahveli çok seviyorum. Bir tanesini kendim için şöyle kahve attım. Türk kahvesi atıyorum arkadaşlar. Bir de bu şekilde deneyin. Türk kahvesiyle sütlaç harika gidiyor. Çok azıcık atacaksınız ama benimki birazcık fazla oldu. Benim sütlaçım bu şekilde. Sizlerinki daha güzeldir eminim. Yapacak olanların ellerine sağlık, bizlere de afiyet olsun. İnşallah arkadaşlar burada kapanış yapmak istiyorum. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Yarın görüşmek ümidiyle.